Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start'tan hepinize iyi akşamlar. Bu haftaki konuklarımız elbette ki hafta sonu yarışla bağıntılı, yani Castrol İstanbul Mahalli Rally Şampiyonası ile bağıntılı konuklar. Bu durumda İstanbul Otomobil Sporları Kulübü yarışın organizatörü ve başkanı Saffet Çiftçi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Ömer Tümay, yönetim kurulu üyesi, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sayın Başkan, ben bu kulüpte yönetici olmak için 20 yıl aşkın bir süreden beri çalışıyorum. Ömer gittiği zaman yerini almak istiyorum. Şimdi program başlamadan belirteyim hemen.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Alırız aramıza seni de. Ömer'in gitmesine lüzum yok.
Peki.
Şubat ayında seçimlerimiz var. Sen bizim en eski üyelerimizden birisin.
Doğru. Tabii ki. Tamam.
Seçime katıl, aramıza gel.
Ömer yerine adayım, haberin olsun.
Seve seve buyur. <laughs>
Teşekkür ederim. Şimdi hafta sonu İstanbul Mahalli Rally Şampiyonası'nın ikinci ayağı. Birinci yarış başarıyla tamamlandı. Biraz hava koşulları, yağmur vardı ama hiçbir sorun yaratmadı. Bütün otomobiller start aldığı gibi finişe geldi. Problem çıkmadı. İkinci yarışta da Perşembe gününe kadar hava durumuna baktım. 20 derece gözüküyor. Olası bir yağmur olabilir ama asla kar olmayacak. Orası belli oldu.
Evet.
Ne yaptınız? Biraz etaplar değişti. Bir şeyler değişti.
Şimdi iki de Ömer daha iyi bilgi verir ama birinci etap olduğu gibi duruyor. Bir kere start yerini değiştirdik. Start yerini Kilyos, Metro City'den değil, Kilyos'tan start alıyoruz.
Metro City değil.
Eski servis alanımızı değiştirdik. Yani merkezimizi değiştirdik. Kilyos sosyal tesislerine getirdik. Sarıyer sosyal tesisleri, Sarıyer Belediyesi'nin sosyal tesislerine getirdik Kilyos'ta.
Kilyos'taki.
Onun önündeki parkı da servis alanı yaptık. Startı buradan veriyoruz. Teknik kontrolümüz sabah saat 7'de başlıyor. Startı veriyoruz. Akşam saat 5'te de 5 gibi de herhalde ya 6 gibi de yarış sona ermiş olacaktı.
Teknik kontrol cumartesi değil, pazar sabahı yarıştan önce 7'de.
Ödül Evet, 7'de çünkü geçen yarış teknik kontrol yaptığımız arabaları stickerlan, yani teknik kontrollerini onaylamıştık. O arabalara sadece ne göz kontrolü yapacağız. Yani bu araba mı diye, o araba mı diye. Aynı sticker duruyor mu diye roll cage'ine, koltuğuna, kaskına hayır inmeyeceğiz.
Detaya inmeyeceksiniz.
Onun için teknik kontrolümüz çabuk bitecek. Sadece yeni katılan arabaların teknik kontrolleri yapılacak.
Peki değişen etap sayısı zaten 3 etaptan.
Birinci etap, demin onu söyledim. Birinci etap olduğu gibi aynı kalıyor. İkinci etapta bir yol bozukluğu meydana geldi. Ham yoldu, yeni yapılmış yoldu. O yolda bir yarışın sonlarına doğru bir 25-30 santim bir çökme meydana geldi. Onun için o yolu değiştirdik. Yani değiştirmedik. Birinci kilometresinden sonrasını değiştirdik.
Evet.
Ve de 1-2 kilometre, 1,5-2 kilometre gibi kısalttık o etabı, ikinci etabı. Üçüncü etabımızı ise 2 kilometre uzattık.
Yani aslında kilometrede bir değişiklik yok.
Çok az bir değişiklik var. Yani değişiklik yok diyebiliriz.
Şu anda kayıt sayısı nedir?
Şu anda daha kayıt kapanmadı. Şu anda 46 araba kayıtlı.
Yani bu bir 50 olacak, orası belli.
50, evet 50-50 geçebilir.
Ömer, biz Sayın Başkan'la konuşmaya dalınca gittik tabii. Sen biraz daha detay verebilirsin çünkü başkan bir taraftan organizasyonun ve yarış direktörü, diğer taraftan sen etaplara bakan, bütün geri plan hamallığı yapan insanlardan birisin.
Şimdi estağfurullah,
Estağfurullah.
Yok ama işin gerçeği bu ama Türkçesi.
estağfurullah. Tabii biz bu otomobil sporlarının aşığı olduğumuz için özellikle rally'nin de ve de kulübümüzün de her şeyini yaparız kulübümüzün. Başarılı bir organizasyon olması için elimizden gelen her şeyi tabii ki yapacağız. Yarışımız 42 kilometre özel etap, 72 kilometre normal etap olmak üzere toplam 114 kilometredir. İki kısımda geçiyoruz bu etapları. 3 tane spesiyel yapıyoruz. Nötralizasyon oluyor. Tekrar 3 tane spesiyel geçiyoruz. Birinci ve üçüncü etaplar aynıdır. İkinci ve beşinci etaplarda bir kısaltmaya gittik. Bunun da sebebi biraz evvel başkanımın da dediği gibi yolda bir problem yaşandı geçen sefer. Ham yoldu ve de mevsim koşullarını göz önünde bulundurduk. Daha da ağırlaşan zemin arkadaşlar arasında, arabalar arasında bir handikap yaratmaması için o bölümü çıkarttık. Dolayısıyla ikinci ve beşinci spesiyaller, yani aynı Ayvat spesiyalleri 6.3 kilometreye düştü. Üçüncü ve altıncı spesiyallerde ise bir uzatma yaptık. Ve bunun esas önemli olan son bölümüne bir seyircinin toplanacağı bir bölümü oluşturduk.
Ha, bunu yaptınız.
Bu, evet.
İlk yarıştaki en büyük hatalardan biriydi. Şimdi hata demeyelim de atlayalım.
Hata dememek lazım. Yani hata dediğiniz vakit organizasyondan doğan bir şey çıkar. Bu organizasyonla doğan bir alakası yok.
Peki o zaman şimdi Avustralya Rally'sine bakalım biraz.
Hay hay.
Sezonun son yarışına. Ardından da tabii bu arada Richard Burns için de başsağlığını, Türk Otomobil Spor Camiası'na başsağlığımızı iletelim.
Evet.
Çünkü 34 yaşında bir insanın rallici olmasa bile yaşama erken veda etmesi çok acı. Kaldı ki çok iyi bir pilottu, çok iyi de bir insandı. Evet, Avustralya Rally'sini izleyelim, ardından da sohbetimize devam edelim. Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start'ta Satvet Çiftçi ve Ömer Tümay ile sohbetimiz devam ediyor. Tabii ki konuştuğumuz hafta sonu gerçekleşecek. Castrol'ün sponsorluğunda İstanbul Otomobil Sporları Kulübü İSOK'un organizasyonunda gerçekleşecek İstanbul Mahalle Rally Şampiyonası'nın ikinci ayağı. Son etaba seyircilerin rahatlıkla girebileceği, daha doğrusu yani otomobilleriyle değil yürüyerek girip izleyebilecekleri bir yer koydunuz.
Evet.
Peki girebilirler mi otomobilleriyle de?
Otomobillerinden de gelebilirler. Evet.
Evet. Müsait bir yer.
Biraz Ömer bunun yol tarifini yapabilir misin, olası mı?
Tabii ki. Tabii. Belgrad ormanlarına girdiğiniz vakit biliyorsunuz Neşet Suyu Park yerine geliyorsunuz. Yani koşu parkurunun olduğu yer.
Evet.
Oradan dümdüz devam ediyorsunuz. Yol bir çatal oluyor. Çatal olduğunda sağ tarafı takip ettiğiniz vakit birkaç kilometre sonra sizi direkt spesiyelin seyirci bölümüne getiriyor yol sizi.
Seyirci alanı.
Yani koşu parkurundan yaklaşık 3-4 kilometre.
Ya da 5.
Aşağı yukarı maksimum o kadar.
O zaman çok basit.
Çok basit.
Peki çok basit de
Çok basit tabii. Zaten artık bundan daha yakın yarış yok İstanbul'da.
İstanbul yok. Artık şehrin içinde
Yok yani.
Evet.
Sarıyer'den ya da Maslak'tan 20 dakikada gidebilecek bir yerden söz ediyoruz.
Evet. Evet.
Evet, tavsiye ederim, bu yolu bir geçmeni tavsiye ederim.
Etapları mı?
Etapları.
Peki.
Yani yarış içinde değil, yarıştan başka bir zamanda geçmeni muhteşem bir, evet, cumartesi günü gelip bir gör.
Değil elbette. Ben cumartesi günü etapları geçmek istiyorum zaten.
Sen meraklısın, bunu bir gör.
Peki etapları geçeyim ama tabii üzerinden geçmemiz <laughs> gereken başka bir şey var. Ben etapları geçeceğim. İlk yarışta Metro City'nin önünde start verirken ben 27 veya 28 kişi saymıştım. Şimdi ilk yarışta 50 otomobil start aldı. 50 otomobilde bir pilotun annesi veya babası veya sevgilisi veya arkadaşı, co-pilot için de aynı şey geçerli geldiği zaman, onlar için geldiği zaman 200 kişi yapar. Bu yarışta da şu anda 46 kayıt var. Bu 50'ye çıkacak.
50-52 bulun.
50 olduğunu varsayarsak bir pilot için anne baba, bir co-pilot için anne baba ya da başka yakınları geldiği zaman 200 kişinin olması gerekiyor değil mi başkan?
Evet ama biz 200 kişi az bir şey. Yani 200 kişi gelse ne iyi diyeceksin, gelmiyor göremiyoruz diyeceksin.
Evet, aynen söyleyeceğim bu.
Şimdi 200 kişi bile az. Bu dediğim gibi yalnız bizim yani İstanbul Otomobil Kulübü'nün yaptığı bir problemi değil bu.
Değil.
Bu
Türkiye'de otomobil sporunun problemi.
otomobil sporunu, hatta geçenlerde senden yine böyle bir konuşmamızda da belirttimdi. Formula 1'de bile dedim önümüzdeki sene belki bu oran düşecek. Ve onu daha yani bu pistte, yani Formula 1 pistinde bile diğer yarışlarda DTM'de vesaire gibi 24 saat Le Mans'da falan hep gördük.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Bu sayı devamlı olarak düşmekte. Bu otomobil sporlarının bir problemi. Bunu el ele verip kulüpler ve federasyon, basın el ele verip bunu bir tartışma ortamı yaratıp bunu bir görüşmemiz lazım.
Değil mi? Yani bir şey yapmak, harekete geçmek gerekiyor.
Evet. Evet, bir nedenleri ortaya çıkarıp onun üzerine gitmek lazım. Birliktelikle ve acil olarak bunun yapılması lazım.
Ömer, şimdi sana söz vereceğim ama söz almak için bana parmak kaldırmak zorunda değilsin.
Yok yok.
Burası rahat bir program.
Yok.
Yalnız benim önerim şu ki Sayın Başkan'dan izin alman gerekiyor.
Başkanı kesme mi? Evet. Başkanı kesmeyelim diye şey yaptım.
Çünkü sen kesinlikle başkanım konuşabilir miyim diyeceksin.
Doğru. <laughs>
<laughs> Şimdi Avustralya Rallisi'nin bir kısmını daha izleyelim. Ardından da sohbetimize devam edelim.
Hay hay.
Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start'ta İstanbul Otomobil Spor Kulübü'nün yöneticileriyle ve başkanıyla sohbetimiz devam ediyor. Ömer, senin sözünü yarıda bırakmıştık. Ben de demiştim ki konuşmak için benden izin değil, Sayın Başkanımızdan izin al. Hem büyüğümüz hem başkanımız. İzni aldın sanıyorum.
Başkan konuşabilir miyim?
Avustralya Rally'sini bir daha bir seyredelim sonra sen konuş.
<laughs> Evet, Belgrad Ormanı'ndaki seyirci sayısından söz edeceğinden eminim.
Evet.
Çünkü tam seyirciyi konuşurken sen elini kaldırdın. Ben ne söyleyeceğini biliyorum.
Şimdi seyirciye bundan daha fazla bir imkan sunulamaz.
Doğru.
Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin hiçbir vilayetinde sunulamaz. Çünkü Maslak'a 15 dakika mesafede biz özel etap izleme imkanı yaratıyoruz. Geçmişe de baktığınızda 5000 kişi, 6000 kişi gibi kitleler seyrederdi rallileri orada. Ve hatta tabii gece etaplarında biz giderken en şikayetçi olduğumuz şey her virajda 30-40 tane flash patlardı.
Belgrad Ormanı'nda çok daha fazla.
Ve bu flashlar yüzünden yoldan çıkmalar falan olurdu.
Doğru.
Yani o kadar bir potansiyel seyrederdi. Şimdi böyle 200 kişi seyredecek, <laughs> 50 kişi mi seyredecek falan gibi laflar hakikaten bizi üzüyor. Çok ciddi söyleyeyim. Bizi üzüyor çünkü biz hakikaten hem bu spora başlayanları hem başlamak isteyenleri heyecanlandırmak için bu kadar yakına alıyoruz. Olayı
Doğru. İnsanlar içine gelsin, görsünler ne olduğunu.
kesinlikle yaşasınlar, içinde yaşasınlar istiyoruz ki olay böyle başlayacak. Bu İstanbul Otomobil Kulübü'nün üstlendiği misyon burada altyapıdır. Rally'nin altyapısıdır. Yani evet. Kim ne derse desin Türkiye şartlarında hala altyapı bölgesel yarışlardır. Yoksa başka branşlardan kimse pilot olarak pek gelmiyor. Esas hep rally'nin
Alttan geliyor, evet.
rally olarak değerlendirmek lazım.
Şimdi Ömer, sen 1970'leri ve 80'leri Belgrad Ormanı'ndan söz ediyorsun. İstersen başkanımız 50'leri ve 60'ları anlatsın. Trakya Rallisi'nden başlasın. Onu da dinleyebiliriz.
Şimdi Asena, Ömer'in de söylediği gibi bu bir ortam yaratılmalı ve bir münakaşa ortamı açılıp bu bütün bilenler, bu işin ileri gelenleri oturup içindekiler bunu bir münakaşa ortamında tartışmalıyız.
İçindekiler.
İşte bu tartışma ortamına da biz gelirken diyebilmeliyiz ki yani bu yaptığımız yarışlardan dolayı ya biz bu spesiyalleri İstanbul'un en yakınına taşıdık, seyirciye 10 kilometre 15 kilometre kadar ayağına kadar getirdik demek bu değil. Bundan dolayı değil, uzaklık değil.
Problem bu.
İşte belki taşı, belki hava, belki duyuru, belki basın, belki yani neyse nedenleri böyle hep yaşaya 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 o münakaşa ortamına taşımamız lazım ve buna dediğim gibi acilen yapılması lazım.
Bu İSOK'un problemi değil, Türkiye'de otomobil sporunun problemi.
Çünkü hayır, hayır değil. Evet, otomobil sporunun problemi ve otomobil sporu görüyorum ki yavaş yavaş kötü bir duruma doğru gidiyor.
Yarışçı çok, otomobil çok, fakat izleyici
Yarışçı da çok değil, yarışçı da
Hayır.
pisti kriter alıyorum.
çok değil, otomobil de çok değil, seyirci de çok değil. Yani şöyle söyleyeyim, çok değil. Yani belki 20 sene evveline göre çok. Yani bizim bildiğimiz ortamda belki çok, o zamanki araba, yani bugünkü araba ama Türkiye'nin geçirdiği evrimle o aşamaya ayak uydurmuş bir aşamada değiliz.
Evet. Evet, ikisi doğru orantılı değil.
Değil, evet.
Bundan 25 yıl önce de 50 otomobil start alıyordu.
Bugün de 50 otomobil startı alıyor.
Start alıyor, doğru. Evet.
Yani onun için bu bir şey değil yani.
25'e 80 araba start alıyordu işte.
Hatta seyirciye bakarsak demin Ömer'in de senin de söylediğin gibi seyircide düşüş yaşanıyor.
Düşüş ne kelime başkan yani.
İşte onun için pek iyi değiliz. Bu problemleri yatırıp ve münakaşa edilmesi lazım ve çözüme en kısa zamanda gidilmesi lazım.
Üstelik sanıyorum bunu yaparken de hiç kimse kulüp, şehircilik ya da takım göz önüne almamalı. Otomobil sporu için el ele verip bu konu üzerinde tartışmalı.
Zannetmiyorum. Evet, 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 evet.
Peki.
8 sene sonra ilk defa ormana getirdik yarışı. Bu da çok önemli.
Oraya geleceğim. Şimdi hep senin sözünde Avustralya Rallisi araya giriyor. <laughs> Avustralya Rallisi'ni izleyelim. Ardından bu konu üzerinde de konuşacağız.
Benim Avustralya'ya gitmem gerekecek herhalde <laughs> konuşmak için.
<laughs> Evet. Avustralya Rallisi'ni izliyoruz. Ardından da sohbetimize devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start'ta Satvet Çiftçi ve Ömer Tümay'la sohbetimiz devam ediyor. Ömer Tümay Avustralya Rallisi nedeniyle konuşamadı. Ne söyleyeceğini yine tahmin ediyorum ama Ömer, söz sende.
Ne diyorduk ki? Nerede kaldık?
Ama
Başkan, yani o kadar çok kesildik ki bilemiyorum. Evet.
şimdi bir zeminde,
Yerden bahsediyorduk. Evet, ormandan bahsediyorduk.
evet.
Yani yarışın ormanda yapılmasından bahsediyorduk. Bu hakikaten kolay değildi. Yani fakat biz madem kulüp olarak bu işin hala rally'nin üstüne çalışıyorsak ve rally için bir şeyler vermeye çalışıyorsak ama seyirciye ama pilotlara bu spor üstüne yoğunlaştıysak bunu da olabilecek en iyi yere getirmek için bir mücadele vermemiz gerekiyordu. Biz bunun çalışmasını yaptık ve başardık.
Başkan, bir şey soracağım. Niye bu yarışın yeri oynadı? Yani servis alanı niye oynadı? Mutlaka bir nedeni var bunun.
Şimdi servis alanından pek memnun kalmadık. Ödül törenini yaptığımız yer açıkta oldu. Tabii Aralık ayı, ya Kasım ayıydı. Kasım ayında bir yağmur yağıyordu. Yani pek güzel olmadı, hoşumuza gitmedi. Servis alanı güzeldi. Servis alanı asfalttı, güzeldi. Fakat merkez güzel değildi. Karavanların içinde kaldık. Yani pek memnun kalmadık. Onun üzerine Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Yusuf Tülün Bey'e müracaat etti. Kendileri sağ olsunlar bize elinden gelen bütün yardımı gösterdiler. Sarıyer Belediyesi'nin sosyal tesislerini bize açtılar ve onun önündeki parkı düzeltiyorlar, bize servis alanı olarak veriyorlar. Kilyos Muhtarı Sayın Erdoğan Bezaroğlu istediğimiz her şeye koşa koşa çok beyefendi bir muhtar. Her şeyimize yardım ediyor.
Yardım etti
Böyle bir yakınlığı da bize gösterdikleri için buradan sizin kanalınızdan teşekkür etmek isterim. Hem Sayın Belediye Başkanıma hem Kilyos Belediye Muhtarına, Kilyos Muhtarına.
Sayın Muhtar'a.
Onların sayesinde Kilyos'a geldik ve çok güzel olacağını zannediyorum.
Benim de bundan kuşkum yok. Ömer de söyledi etaplardaki değişiklikler, siz de söylediniz.
Zaten ormana çok yakında.
Yani Neşe suyundan, koşu parkurundan
Çok kompakt bir ralli bu ralli.
10 dakika içinde oraya gidip bir
Evet.
Evet.
seyirci alanına izleyecekseniz o zaman herkesin gelmesi gerekiyor. Bence pilotların, kopilotların da artık bir takım insanları tanıdıklarını getirmeleri gerekiyor. Hakikaten birazcık otomobil sporunu yapan amatörler kalabalığı görsünler ki bir şey uğraşlarının semeresini toplasınlar.
Evet. Evet.
Yani olmuyor çünkü.
Evet, sen de mesela aralarda Avustralya Rally'sini göstereceğine bizim inşallah önümüzdeki hafta <laughs> Castrol mahalli yarışımızı gösterirsin.
Evet Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Elbette. Elbette bu neden olmasın.
Teşekkür ederiz.
Ama yine bir Avustralya rallisi izleyelim. Dayanamayacağım. Ömer sen yine bir şey söyle de öyle Avustralya rallisi izleyelim.
Yok söyle, seyredeceğim artık. Ben de seyredeyim bari.
<laughs> Peki Avustralya rallisini izleyelim, ardından da sohbetimizi noktalayacağız zaten. Start'ta programımızın son bölümüne geldik. Satvet Çiftçi ve Ömer Tümay, birisi gülerek birisi böyle somurtarak geldi bana bugün, bu akşam. Neden? Çünkü Sayın Satvet Çiftçi bir Fenerbahçe fanatiğidir. Ömer Tümay da Fenerbahçe, Galatasaray yönetimlerinde zaman zaman çok yakınlaşmıştır ama girmemiştir yönetim kurullarına gelen tekliflere karşın. Tabii hafta sonu maç malumunuz. Ama bu geride kaldı. Bu içimizdeki bir olay. Oysa dışarı baktığımızda durumumuz biraz içler acısı. Türkiye dışarıdan, özellikle İsviçre'den pek sevecen gözükmüyor ki kısmen de haklılar. Kimsenin kimseye saldırmaya hakkı yoktu. Saha içinde skor ne olursa olsun.
Doğru. Bu spordur.
FIA değil, FIFA ve UEFA, onun Avrupa Komisyonu Türkiye'ye çok kötü bakıyor. Fakat FIA, yani Uluslararası Otomobil Sporları Federasyonu'nun da Türkiye'ye pek sıcak bakmadığını düşünüyorum. Neden? Çünkü internet sitesinde, FIA'nın internet sitesinde Türkiye Avrupa dahilinde gözükmüyor, Asya kıtası dahilinde gözüküyor. Oysa biz Avrupa Rally Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyoruz, Dünya Rally Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyoruz. Yapmadığımız hiçbir şey yok. Neden FIA bizi Avrupa'da göstermiyor?
Şimdi neden olduğunu bilemiyorum Asena ama bunu ben de bir hafta evvel fark ettim. Girdiğiniz zaman siteye Türkiye hakikaten Asya kıtasında gözüküyor. Bunu federasyona bildireceğim. Yani bu bir yanlışlık, bir hata da olmuş olabilir. Kasten yapıldığını zannetmiyorum. Eskiden beri böyle geliyor olabilir, farkında değilim. Bunu bildireceğim şeye, federasyona ki federasyon FIA yetkililerine söylesin ki ve bu değişsin, değişmesi lazım. Türkiye bir Avrupa memleketidir. Avrupa kıtasında gösterilmemiz lazım.
Evet, Asya'da bir kısmımız var ama biz Avrupa olarak geçiyoruz.
Evet.
Çünkü Avrupa Rally Şampiyonası'nda ev sahipliği yapıyoruz.
Evet.
Şimdi Ömer, şöyle bir üzerinden gidelim. Başkan dedi ki otomobil sporlarındaki seyirci kaybı, ki bu sponsorun da kaçmasına neden oluyor, işin büyümesine de engel oluyor. Birçok dezavantajı var. Bunun için bir altyapı kurmak gerekiyor. Bu işin içindeki insanlar bir araya gelmeli. Gerekirse bir açık oturum. Televizyona da gerek yok belki. Belki de televizyondan yayınlanmalı, bilemiyorum. Bunu hep beraber düşünebiliriz sesli olarak. Ama otomobil sporun içindeki insanlar bir araya gelip belki bir sinema salonunda, belki çok geniş bir salonda, bu neden böyle oluyor bir tartışmalı değil mi başkan?
Doğrudur.
Yapılması gereken bu.
Evet.
Ömer Tümay da şunu dedi. Türkiye,
Sen başı çek, bu işi toparla çünkü sen camiayı en iyi tanıyan, basının içinde camiayı en iyi tanıyanlardan birisin, en eskisisin.
ya yine bana bir görev düştü peki.
Kesinlikle.
Sen seve seve yaparsın o görevleri, üstlenirsin zaten.
Peki başkanım. Söylediğiniz gibi olsun. Bir platform kuralım.
Federasyonu, kulüpleri, basını, yani ileri gelenlerini bunların toparlayıp Bu işin bilgelerini, amatör ralicileri, profesyonel ralicileri, bilgelerini, tabii hepsini değil de
Amatör rallicileri de, hepsini elbette.
Şimdi yalnız oradaki sorun sadece rallicileri mi topluyorsunuz?
nüveyi,
Bütün otomobil sporu.
hayır, otomobil sporu.
Bütün otomobil sporunu toplamamız gerekiyor.
O zaman bayağı kalabalık toplamanız lazım. Çünkü artık pasta çok bölündü.
İşte ondan söz ediyorum.
Çok fazla branş oldu.
Evet. Yani bunun içine offroad'u da dahil, motosikleti de dahil, kaplar var.
Çok fazla branş oldu. Kaplar var, pistler var. Yani
Bir altyapı, şöyle bir belirli isimlerden bir kurul oluşturulmalı ilk önce.
evet.
Ardından bir çalışmaya başlamalı.
Evet. Yani bir de tabii ki yani fikirlerine hürmet edilecek insanlar olması lazım. Biraz bu sporda geçmişi olan insanlar olması lazım.
Kesinlikle. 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 Evet.
Ki eskiyle yeniyi tartışabilirim.
Tamam. Ve senin söylediğin bir başka gerçek var. Rally evinizin önüne getirdik. Artık İstanbul'da bundan daha yakın bir rally organize edilemez. Siz de pazar günü sabahleyin kalkın, 10'da Kilyos'ta olun.
Evet.
Evet.
Evet, evet. Herkesi bekliyoruz.
Bu kadar değil mi?
Bütün otomobil sporu meraklarını bekliyoruz.
Başkan, ekleyeceğiniz?
Ekleyeceğim, gazozlar benden kaldı. Bir tek başka bir şey kalmadı.
Tamam. Yalnız biz Ömer'le Çinekop ve Palamut istiyoruz.
<laughs> Hepsini bekliyoruz.
Mevsimi olduğu için. Ne oldu Ömer?
Nerede o günler? Ben 11 saat dağdayım orada. <laughs> Orman içine dikiliyoruz biz etaplara.
Evet, bir kez daha yineleyelim. Pazar günü Castrol İstanbul Mahalle Rally Şampiyonası'nın ikinci yarışı var. Belgrad Ormanı içindeki koşu parkurunu bilmeyen bugün yoktur bu televizyonu izleyip de, yani İstanbul'da yaşayan elbette. Oradan dümdüz gidiyorsunuz.
Evet.
İleride yol çatal oluyor.
Sağ
Çataldan sağa takip ediyorsunuz ve seyirci alanına birkaç kilometre sonra seyirci alanına geliyorsunuz.
birkaç kilometre içinde.
Bu kadar basit.
Evet.
Burası spesyal.
Spesyal yarış izleyeceksiniz.
Evet.
Zaten oklarımız da var.
Yarışı.
O alanı gösteren
Getirecekler.
Bütün parkur ok yönlendirmeli.
yönlendirme var.
Bunun yanı sıra Castrol bir de seyirciler için piknik alanı da organize etti.
Evet.
Bütün bu organizasyon var.
Startımız da Kilyos'ta.
Evet, aynı zamanda yarışı, startı izleyip o parkurun içinden seyirci alanına gelebilirsiniz.
Evet.
Pazar günü o zaman herkesi oraya bekliyoruz. Başarılı bir yarış olsun, sorunsuz bir yarış olsun, kazasız belasız olsun.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Evet, bu haftalık bu kadar. Pazar günü hepinizi Kilyos'ta görmek umuduyla diyoruz. Lütfen emniyet kemerinizi takın ve alkollü araç asla kullanmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere.